Ne, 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 ne. Azula, seni ilk kez görüyorum buralarda. Hoş geldin. H B hanım, bu gençlik çok değişti ya. Kısaltmayla konuşuyor benimle. Sen de hoş geldin Eren. Pardon doktor.
Kaan'ım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Yaman Bey.
Hoş geldin Kaan'ım.
Bu halk nerede? Bu hali nerede? Arenaya ne yaptınız?
Kaan'ım siz yokken çok şey değişti.
Arene <laughs> geliştirdik Kaan'ım.
Bir akınlara koşalım dedik.
Urhun şehrimizi biraz daha modernleştirdik. Gördüğünüz üzere demir size hemen bir at alalım Kaan.
Şehir modernleşmiş ama atım yok. Hemen hemen bana bir at getirin. Savaş atı. Ben de şu arenaya bakayım biraz. Gel doktor. Oy maşallah. Köle diyarlarındaki çukurlara benziyor. Pek hoşuma gitmedi ama.
Kaan'ım ben buradan acil müdahale için direkt atlasam acaba ne olur?
Acil müdahale için sana özel bir alan yapmak lazım. Böyle pek hoş olmaz. Buradan müdahale
Bir deneyeyim.
Kaan'ım gördüğünüz üzere buradaki buradaki kapıları yukarıdan açabiliyoruz.
edemezsin.
Kötü oluyormuş Kaan'ım.
Sen şimdi nasıl çıkacaksın oradan?
Doktor kenardan yürüyerek gelebilir doktor. Orada merdivenler var.
Doktorun canı savaşmak istiyor.
Aa,
<laughs>
Evet, biraz kana susamış gibi duruyor.
aa,
Kılıç sipariş etmiştim bizimkilere, söylemiştim. Kılıcım çıktı mı?
Kılıcınız şu an çıkmamış olabilir. Size en güzelinden bir kılıç ayarlarız Kaan. Ayrıca artık e, yeni askeri birlikler de yetiştirebiliyoruz.
Demek öyle. Burası görmeyeli değişmiş. En son biz köy fethetmiştik. Ondan sonra bir akına çıktım.
Evet, siz gittikten sonra Urhun Yabgu'nun geçici yönetiminde böyle bir işe giriştik.
Halk nerede? Askerler nerede?
Halkın hepsini köye çalışmaya gönderdik efendim.
O zaman buradaki herkes toplayın bir köye, bunları teftişe gidelim.
Şu anda sizi karşılamak için biz geldik efendim zaten.
Bana geçici bir kılıç verin. Elimden açak var.
Ben size isterseniz gürz verebilirim.
Olur, olur.
Kaan'ım ben de yeni balta aldım, nasıl olmuş?
Oy çana, çana balta mı verdiler? Dur bakayım.
Kaan'ım ben kendimi at alıp geliyorum eve.
İşlemeleri pek basit ama.
Doktorum diye dövüşmeyi bilmiyor değilim Kaan'ım. Tartarsın çoğu savaşçıdan iyiyim.
Tamam canım. Tamam. <laughs> Bir şey demedim. <laughs> Tamam, kaldırma baltanı.
Şehirde sadece bu kadarız Kaan.
Neyse, köye gidince köyden birkaç kişi yollarım buraya.
Tengri, Tengri sağlayacak
Haydi gelin.
Şu an için şu an için e,
Kaan'ım.
Tengri'ye emanet de yani.
köye yoğunlaşmamız daha mühim.
Bir de
Çünkü Kaan'ım şu an e, ordumuzun bütün yemeği köyden karşılanıyor neredeyse.
hmm, köy bu anlamda demek işimizi bayağı görüyor. Dönünce taht odama yönetim kadrosundan birkaç kişi davet edeceğim. Bazı planlarım var. Yeni müttefikler, yeni fetihler, yeni adımlar için. Urkun nerelerde peki?
Biri geliyor yani.
Orkun istirahate çekildi Kaan.
Dur asker. Bilge, nereye gidiyordun?
Kil madenine. Siz köyde işim vardı, onu hallettim, şimdi kil madenine gidiyorum.
Tamam, şehre de bir göz gezdirirsin. Çevre düşmanlar olmasın.
Tamamdır ağam.
Ondan Azula şu an sorumlu. Buradaki madenin başında görevli olarak o var, çapulcular gelip de saldırmasın madendeki işçilerimize diye. Aynı zamanda burada şehri de gözetliyor.
Azula Azula harika. Bir ihtiyacın var mı? Karşılayalım. Halkımıza birçok yeni yüz katılmış. Tardo hoş geldin. Yara izin çok güzelmiş. Siz işinize devam edin. İşinizi bölmeyelim. Köye gittiğimiz zaman ben de biraz çalışmak istiyorum. Biraz körelmişimdir. Az halka yardım edelim. Atlarınız hızlıysa bir yarışalım be.
Ey ahali!
Ey ahali!
Selam olsun size.
İşlerinizi bırakın, sıraya geçin. Kaan geldi.
Tüm köy halkını toplayın.
Selam olsun Kaan'ım.
Görmek istiyorum yeni yüzleri de.
Hoş geldiniz Kaan'ım.
Aybora yeni bir yüz galiba. Hoş geldin.
Ee, Kaan'ım ben dün e, ufak bir nüfus müdürlüğünde bir işim vardı.
Ha, at değişikliğine mi gittin?
Evet Kaan'ım.
Herkes sıraya.
Herkesi görmek istiyorum. Atlarınızdan inin deyuslar. Halo.
Buyurun hanım.
Hoş geldin. Kalk kalk eğilme.
Hoş bulduk hanım.
Biz kuzey deriz. Geç karşıya sen de bakalım. Tüm yüzleri göreyim. Doktor ne yapıyorsun doktor? Doktor.
Cezalı.
Atımı cezalandırıyorsun.
Evet.
Doktor geç şuraya.
Yerinize kalın siz, yerinize kalın.
Senin psikoloji çok iyi değil. Sana bir kafa tatili vermek lazım. Yan yana tek sıra halinde yaşın. Tam.
Diğerleri kil ve taş madenindeler Kaan'ım.
Hmm, taş madenini de ziyaret edelim Yaman Bey. Onlara da bir ödüllendirelim, hediyelendirelim, görelim.
Tabii, tabii.
O zaman baştan soruyorum. Aybora şu an ne işle meşgulsün?
Kaan'ım şu an craftmanlik yapıyorum. Zırh, silah, o işler benden soruluyor.
Harikasın. Kendime güzel bir kılıç istiyorum. Böyle ağır olmasın, taşıyabileceğim, savaşlarda rahat kullanabileceğim.
Emredersiniz Kaan'ım.
Çok üst seviye bir şey de olmasına gerek yok.
Anlaşıldı. Kaan'ım bir de bugün kışlamızı yükselttik.
Çok iyi.
Gerekli atılımları gerçekleştiriyoruz teknoloji alanında.
Harikasınız. Ona da ayrıyetten bir bakacağım. Eren Bey, saçlarını mı kestirdin sen?
Tamam. Saçlarım yoktu.
Ha, başlıktan fark etmedim demek. <laughs> Sen ne işle meşgulsün şu an?
Ben baharatları işletiyorum.
Baharat. Bahar işine mi girdik?
Baharatlarla uğraşıyorum. Geliştik beyim.
Akından sonra siz bayağı gelişmişsiniz. Harika.
Sıraya geçin. At, atlarınızdan inin, sıraya geçin.
Yeni gelenler sıraya geçsin.
Atlarınızdan inin, sıraya geçin.
Emir, hoş geldin diyarımıza. Buğday mı topluyorsunuz? Harika. Halocum peki sen ne işle meşgulsün şu an?
Çiftçilik yapıyorum kanım.
Senin tengine kurban olayım. Harikasın.
Hepimizin tengri sağ olsun.
Eyvallah. Ciko, sen şu an askerlik yapıyorsun.
Buyurun Kaan'ım.
Korumadan sorumlusun galiba.
Öyle bir şey komutan şey Kaan'ım.
Doktorumuz zaten belli. Yaman Bey'imiz belli. Tardu, sen de biraz önce kil madeninde miydin?
Her işi yaparım Kaan'ım ben. Maden kazarım, demircilik yaparım, her şeyi yaparım ama tek dileğim sizin korumanız olmak ve omuz omuza çarpışmaktır Kaan.
Bir gün, bir gün o da inşallah olacak. Ya doktor!
Bu yanlış kas tuşundan oldu Kaan.
Yaman Bey, Vlandiya diyarından bir hatun bulun. Şu doktorun gecesi şenlensin, olur mu?
Emredersiniz Kaan.
Biraz gergin gördüm onu. Bilge de zaten
Tengri sizden razı olsun Kaan.
doktora o kadar iyilik yapmışımdır. İlk kez bu şekilde teşekkür ediyor bana, bak düşün. Neyse yiğitler, İşlerinizin başına dönün. Ben de size katılacağım. Bak hemen görüyor musun? İşkolik adam ya, harikasın sen. Koş.
İş aşkıyla yanıyorlar Kaan'ım.
Valla. Ayboracım sen de kılıcı halledersen çok sevinirim.
Emredin Kaan'ım. Hemen Kaan'ım. Ben.
Ben de çalışmak istiyorum. Nasıl yapalım?
Kaan'ım içeride kaldım. Heh.
Ciko.
Ne işle meşgul olmak istersiniz Kaan'ım?
<laughs> Vallahi ben de yiğitlerimle birlikte bir şeyler kırayım. Maden yapayım, toplayıcılık yapayım, odunculuk yapayım. Onlara yardım edeyim istiyorum. Şevklensinler.
O zaman sizi şöyle şu tırpana davet ediyorum. Kaan'ım ayaklarınız çıplak mı dolaşacaksınız?
Neyse, at üstüne gideceğiz zaten ya. Oo maşallah bizimkiler diyar diyar çalışıyor. Ne yapıyor öyle? Maşallah har- haritanın her yerini kullanıyorlar.
Tabii Kaan'ım.
Mükemmeller. Gidelim şunlara da biz de bir yardım edelim ya. Destek olalım. Çalışan mükemmel bir köyüm var.
Tabii Kaan'ım. Kaan'a orak vermek ister misiniz?
Tabii ki de.
Yok yok siz devam edin. Ben alıp geliyorum hemen.
Kaan'ım.
Aa orağım yok.
Kaan'ım, e, kil görevini verdiğim yurttaşlarımız, vatandaşlarımız görevi tamamlamışlar başarıyla.
Malzemeleri tedarik ettim. Bunların sadece satılması gerekiyor.
Elinize sağlık. Gelin biraz teftiş ettikten sonra şehre döneceğiz. Selam sana halo.
Arabaları birbirine yaklaştırmayın çok fazla.
Selamlar.
Beyim size ikram et şey yapmış olduğum ekmeği ikram etmek istedim.
Yapmış olduğun ekmek mi? Ver bakalım. Şöyle manzaraya karşı.
İsterseniz e, köyümüzün hanının içinde deneyebilirsiniz bu güzel ekmeği.
E o zaman bir dinlenmeyi hak ettiniz siz.
Buradan yola
Gelin.
O zaman bütün işçileri çağırayım mı Kaan'ım?
İşleri bölünmesin şimdi. Biz zaten köye gideceğimiz için yola çıkacağız. Onlar yine yerler. Gel doktor gel, acıkmışsındır. Anahtar mı yok? Açarız. Buyurun yoldaşlar.
Kaan'ım beni bir dürtseniz çok hoş olabilir. Hı, tamam, sağ olun.
Şu an düzeldim. Evet, her şey yolunda değil mi?
Kaan'ım istiyorsanız botlarımı vereyim, ayağını düşürmeyin.
Yolunda kan.
Valla fazladan botunuz varsa hayır demem. Sana kurban olurum ben. Ayakların cıbıldak kaldı. Fazladan botu olan varsa versin Eren'e.
Yok beyim.
Şehre gittiğimizde ona bir tane tedarik ederiz Kaan'ım.
Şehre kadar ben bu kadar.
Afiyet olsun. Bu tandır ekmeği. Trabzon ekmeği mi bu ya?
Tandır,
Trebizonit olduğunu söylediler Kaan'ım ama Trabzon diye bir yer duymadım daha önce.
Bizde öyle telaffuz ediliyor bizim diğerlerde. Akınlar yapmadık mı oraya?
tandır ekmeği yaptım.
Çok kere Kaan'ım.
Tarih kitapları bunu bilmez. Neyse itler. Bu kadar dinlenmek yeter. Kalkın.
Yaman beni bir dürt ya.
Onu bir tokatla bakalım kendine gelsin.
Tabii kardeşim.
Şehre gideceğiz. Haydi bakalım.
Halo bize de var mı?
Size de var mı bakalım.
Ekmekler burada, aç olan varsa yiyebilir.
Şey R P düşükse söyleyeceğim de.
Sıcak sıcak yeni çıktı.
Ekmek soran vardı. Yesin, sıcakmış. Karnınız aç olmasın, hadi yolumuz uzun.
Buyurun Kaan'ım, biz isterseniz tarlaya gidelim sizinle.
Bir tarlaya gidelim.
Zula.
Buradaki yiğitler işiniz bitince tarlaya doğru gelirsiniz. Burada bir tane mi tarlamız var Yaman?
Zula Beyim ben.
Bir tane tarlamız var Kaan'ım.
Önce başkente, ondan sonra şehre gideceğiz. Haydi bismillah. Uzun zamandır çalışmıyordum. Kolay gelsin Emir.
Biz de Kaan'ımızı yalnız bırakmayalım.
Şöyle kabasını al sen de Yaman.
Unutmuşuz bu işleri ya. Başka tarlamız var mı bu bölgede? Bakındınız mı?
Şehrimizin yakınında bir tarla var. Ortak ticaret şehri Bergum'a yakın bir tarla var.
Hatırlıyorum orayı. Hatta suikast olmuştu orada.
Ama eğer burayı da ama eğer e, burayı da şehir yaptığımız gibi büyütürsek buradaki tarlanın da büyüme ihtimali var tabii ki.
Bu kadar çalışma yeter. Çiftçilere kolaylıklar diliyorum. Diğer çalışanlara bakalım.
Gelsin arkadaşlar.
Buradan daha mı kolay gideriz? Gelin.
Anlayamadım Kaan'ım.
Bakalım orada çalışanlar neler yapıyor.
Orada e, bir kil madeni daha var Kaan'ım.
Çalışan var mı şu an orada?
Şu an çalışan olmayabilir. Killeri tamamladılar çünkü şu anda şehre gitmemizi bekliyorlar kendileri.
Burada ne var?
Arada sırada mola verdikleri zaman bu otağa gelip laflıyorlar. Yemeklerini yiyorlar. Dinleniyorlar.
Burası şu an bitti mi?
Evet, gördüğünüz gibi Kaan'ım. Şu anda sadece bir maden kalmış durumda. O da ihtiyacımız olmadığı için.
Harika. Ona da ben vurayım ya.
Vurmanız lazım buna hanım.
Oh, özlemişik.
Yalnız hepsini attım ben işte.
Tamam, ben sana geri
Yeter bu kadar. Ben çalışmaktan çabuk sıkılıyorum ya. Kime vereyim bu killeri?
Buradaki sandığa.
Hadi dobarlanın. Ekmeğini verdim mi adamın? Bak ekmek ekmek diye sayıklıyor.
Verdim Kaan'ım, verdim.
Aha, kanım kanım.
O zaman başkentimize, çay kantımıza gidiyoruz.
Kaan'ım, bu taraftan gitmemiz lazım.
Buradan gidersek neler olur?
Ayrım kan.
Oradan gidersek Bergum'a doğru yol alıyoruz Kaan'ım.
Yok yok gel gel. Ben bir yol bulurum. Maşallah arabalarımız da geliyor. Gelin köprüye gelin. Yaman Bey.
Buyurun Kaan'ım.
Şehirden haber var mı? En son boş bırakmıştık.
Bilmiyorum Kaan'ım.
Çok tehlikeli, bir daha boş bırakmayalım.
Kaan'ım, elimizde ne var ne yoksa köyümüzü geliştirmek için harcadık.
Burada ben bir üstüm başımı değiştireyim de. Altuğ Bey! Uzun zamandır görmüyordum seni. Hoş geldin.
Evet tamam, kapatamıyorum.
Kılıcınız, savaş tacınız, omuz zırhınız ve zırhınız hazır.
Sabah öğle akşam. Kan.
Dilerseniz hemen getirebilirim.
Getir bakalım, bir bakayım.
Hemen Kaan'ım. Ama Kaan'ım ondan öncesinde şunu almanız gerekiyor.
Alalım. Aybora, hazır mı?
Kaan'ım her şey hazır.
Bu gereğinden fazla yer kaplıyor ya. Ben bunu chest'e koyuyorum şimdilik. Bir savaş başlığına ihtiyacım var. Onun dışında geri kalan hallederiz sonradan.
Tamamdır Kaan'ım.
Ben dışarıdayım. Selam size ey ahali.
Kaan'ım, sarayın içinden doktorun çığlıkları geliyor. Bir gidip baksak mı acaba?
Gelin bir bakalım. Bu arada tüm ahaliyi kalenin içine bekliyorum. Bir konuşma yapacağım.
Herkes beklesin. Burada bekleyin.
Bire deyyus.
Kanım hoş geldiniz.
Kaan'ın amına koydurtma. Kalk oradan.
Kanım kalkabilsem ben de kalkacağım da.
Doktor.
Bana, bana vurun kanım. Vurun bana.
Sana vuracağım doktor.
Vurun kanım.
Şimdi tüm yoldaşları, tüm canları buraya bekliyorum. Gelsinler, yayılsınlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hanınız kurban olsun size. Yiğitler, size bazı malumatlar vereceğim, ona göre hareket edersiniz. En son Balgard'la ilişkilerimiz bayağı ilerledi. Onların kalelerini ziyaret ettik. Müttefiklik anlamında güzel adımlar attık. Onlara yakın bölgeleri kullanabilirsiniz. Hatta Visibrot'u ham madde açısından zengin bir köy kullanabilirsiniz. Oradan bize ham maddeler getirebilirsiniz. Balgardlılarla, Kuzey Hanlığı'yla herhangi birisiyle karşılaşırsanız da size her türlü yardımda bulunacaktır. Förbır Hanlığı'ndan olduğunu söylemeniz yeterli. Onun dışında şimdi gelin biraz gövde gösterisi yapalım. Kalada diyarına. Şehir şehir gezelim. Tam tesisatla. Gelin. Benim savaş atım nerede?
Dileğim asker olmaktı ya. Dileğimi gerçekleştirseniz nasıl olur?
Benim savaş atım nerede arkadaşlar?
Şu anlık Çiftçiler askerlerden daha önemli Tardu. Ama merak etme, şu anda bir asker gibi yanında gelebilirsin. Hazır mıyız? Güneyden çıksak daha iyi. Merkeze gideceğiz. Asker kapıyı kapat gel. At almak isteyen alsın. Maddi sıkıntısı olanlar beni bulsun. Bire doktor. İki ağaç görelim, ne yaparsın? Ağaç mı kalmadı?
Aşı yapıyorum kanım. Ağacı.
Bizim doktorun yeni yeni icatları var. Sorgulamayalım pek.
Bana da az önce az önce ilaç dedi. Sabah öğle akşam yiyeceğim dedim. Marul verdi bir tane.
<laughs> Marul'a özel bir bitki olarak bakıyor. Enteresan bir adam. Marul da demiyor. Kabul, sinirleniyor marul deyince. Bak yine başladı.
Özel bitkim. Şifa.
Özel bitki. Bu arabayı alacak mıyız yoksa burada mı kalacak?
Araba kalacak Kaan.
Haydi o zaman.
Kaan'ın arkasında sıra olun. Düzgünce ilerliyoruz. En önde Kaan olacak.
Toplanın bir V düzeniyle, bir mermi gibi, bir kurşun gibi duralım giderken. Korku verelim düşmana. Yakında büyük olaylar dönecek. Bu arkadaş kim?
Hanım yeni geldim ben.
Hoş geldin Yiteriş. Bize katılmaya mı geldin?
Evet, evet.
Bu arkadaşa yardımcı olalım ya. Bilge Yunus Emre.
Buyurun oğlum.
Arkadaşa bir el at da diyarımıza katılsın. İşlerinizi hallettikten sonra merkeze gelin. Haydi V düzeni. Aslanlarım benim. Yaman Bey. Biraz yakınlaş bakalım, konuşalım seninle.
Buyurun Kaan'ım.
Şimdi Yamancım, bizim dışımızda şu anda en göze çarpan boyu, klanı
Kaan'ım biz hızlandıkça bunlar da hızlanıyor sanki.
öğrenmek istiyorum. Neyse gel sen gel. Bize rakip olacak kim var?
Kaan'ım şu anda e, bize herhangi bir düşmanlık veya duk benimsemese bile Vlandia Krallığı var. Diyarın en batısında birkaç kez birkaç kez kendileriyle karşılaştım.
Finlandiya.
Güçlü bir e, topluluğa benziyorlar. Çok ağır zırhlılar.
Jakulan'da yaşayanlar mı?
Evet Kaan'ım, Jakulan'da yaşayan halk.
İyi, onlarla yakın zamanda bir konuşuruz.
Çöl krallıkları acayip zayıf bir durumda Kaan.
Çöl krallıklarına yağmaya mı gitsek bir araya?
Ama çapulcular kol geziyor çöllerinde. Her yer çöl bedevisi dolmuş.
Şuranın tavernasına gidelim de az bardak devirelim. At parka. Bu kapılar niye kapalı?
Kaan sanırım kent sahibinden kent sahibinden izin almamız gerekiyor sanırım.
Kent sahibinden mi? Selam olsun size yabancılar.
Aleykümselam.
Sarı adam, kimsin sen? Üstündekilerin işlemesi çok güzelmiş. Kültürünüz nedir? Hangi diyarlardan geldiniz buralara? Eyyubiler Devleti'nin sultanısın demek. Demek karşımda bir sultan var. Ben de Förbır Hanlığı'nın Ulu Hakanı. Tüm diyarın ve doğunun koruyucusu Gökdağ'ın Kağan. Sizin bölgeniz neredeydi? Kuyas kenti.
Reis.
Şu arkadaşa bir yardımcı olun. İki hükümdar konuşuyor burada. Ey Selahattin Eyyubi. Ben de memnun oldum. Gel birlikte yürüyelim. Politika hakkında konuşuruz. Buyurun. Askerlerimize yoldaşlık eder.
Nerede biliyorum.
Gökdağ'dan.
Merhaba.
Sen kimler?
Selam olsun. Uzun yoldan geldik, konaklayacak yer arıyoruz.
Siz hangi diyardansınız?
Kuzeyden geldik.
Kuzeyden. Bir dakika. Balgard'dan mı?
Evet, o taraftan geldik.
O taraftan derken Kuzey Hanlığı'na mı bağlısın? Agmund'u tanır mısın?
Tanırım.
Lord'u mu peki?
Niye sordun?
Ben Kaan'ım Titan. Ben ne istersem öğrenirim.
Evet, lordumuz.
Benim çok yakın bir dostumdur. Onu görürsen selam et.
Selamını ileteceğimizden emin ol.
Bir ihtiyacın varsa da karşılayabiliriz. Agmund'un askeri benim askerimdir.
Dediğim gibi konaklayabileceğimiz bir yer arıyorduk.
Bakalım han açık mı?
Atlar yoruldu.
O zaman gelin hem Eyyubilerle hem Kuzaylar hem de Föbranlı güzel bir sohbet etsin. Da han açık değildi.
Peki
Hey! Atlılar! Atlılar! Duymuyor musunuz?
Ey atlılar durun hele.
Nereye gidiyordunuz?
İzindeyiz. Bir muhabbet edecek adam ararız.
Buranın lejyonuyuz. Görev yerimize geri dönüyorduk.
İzindesiniz. Bu hana nasıl girebiliriz biliyor musunuz?
Normalde kapılarını kırabiliyorduk ama bu hanın kıramadım ben. Aseray taraflarında güzel bir han var. Belki oraya gidebilirsiniz. Oraya girilebiliyordu boş olsa da. Olmadı buradaki ha- hana.
İsterseniz bizim köyümüze götürebiliriz.
Köyümüze mi? Aa evet. Güzel. Hem de yeni fethimizi hükümdarlara da göstermiş oluruz.
Evet.
O zaman eğer işiniz yoksa hepinizi Nutuk'a bekliyorum. Nutuk'ta handa bir taraftan halkım çalışıyor, bir taraftan biz de handa oturup sohbet ederiz.
davetini kıramayız, geleceğiz.
O zaman yola dökülelim.
Olur, teşekkür ederiz.
Buyurun gelin. Askerler eşlik edin bize.
Gidelim dayı, zaten izindeyiz.
Selahattin Eyüp'ü, sizin bölgeniz buraya çok uzak değil mi?
Kaanlara çok yakın durmayın, açılın. Eren Bey.
Yorulmuşsunuzdur. Herhangi bir ihtiyacınız varsa karşılarız. Uzun yoldan yani. Güzel bir dinlenirsiniz. Doktorla ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa sağlıksal onları da çözeriz. Doktorumuz da var. Yiyecek konusu da sıkıntı değil. Yiyecek konusunu da çözeriz. Hatta bize misafir olacak diğer topluluklara da bir takım yardımlarda bulunabiliriz. Özellikle Kuzaylar, Titan.
Buyurun.
Size de yardımcı olmak isteriz. Herhangi bir eksiğiniz var mı? Yolu bir kontrol et bakalım Azula. Titan.
Buyurun hanım.
Agmund'u haber et. Onu da köyümüze davet ediyorum. Yakın zamanda gelirse çok memnun olurum.
Mesajınızı ileteceğim.
Vallahi Selahattin Eyüp'ü, topraklarımız bereketlidir. Bozkır topraklarına göre hayli bereketli.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Müsaadenizle lütfen şuradan. Teşekkürler.
<laughs> İyi yolculuklar. Hadi gelin.
Dayı benim, dayı benim bunları gözümüz kesmedi. Şehre gidiyorlar muhtemelen. Nöbet yerine geri mi dönsek?
Bizim topraklardan gitmedi mi bunlar?
Buraya bakmak lazım.
Bir sıkıntı olmasın.
Olur mu yeğenim?
Hanım benim gözüm bunları hiç tutmadı.
Gidemedim ki.
Bir baksak mı?
Bir bakalım, bir bakalım.
Evet evet biz bakalım.
Ve efendiler biz nöbet yerimize geri dönüyoruz. Buradaki adamları hiç gözümüz tutmadı. Daha sonra muhabbet etmek dileğiyle.
O zaman hoşça kalın. Yaman Bey, biz de kontrol etsek mi?
Hoşçakalın hanım. İyi günler.
İsterseniz bakabiliriz hanım.
Yardıma ihtiyacınız varsa biz de gelebiliriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. İsterseniz bir kişi bize eşlik edebilir.
İlteriş.
Hanım bir askerini gönderirse iyi olur.
Hanım.
Bir bak bakalım bu gidenler neyin nesiymiş. Sonra çabuk gel ama köye.
Tamam hanım.
Azula'yı da çağır.
Direkt sen de onlarla git.
Azula ileride kal.
Azula nerede? Azula gelsin.
Bunlar bizi soydu değil mi?
Kim kimi soydu? Çalışmaya devam, devam.
Kaan'ım, kötü maruzatlarım var.
Halo? Ne oldu?
Yağmalandık.
Kim yağmaladı?
Yağmalandık mı?
Evet Kaan'ım.
Yoksa o araba bizim araba.
Evet Kaan'ım, full arabamızı çaldılar.
Kaleyi koruyan yok muydu?
Kaan'ım biz önden gidiyoruz.
Haydi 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 haydi. Bulacaksınız onları bana. Bire zındıklar, bire kafirler. Biraz önce yolda karşılaştığımız nerede?
Ne oldu şu an? Fortisius. Gördünüz mü az önceki haydutları?
Göremedik. Buraya gelmemişler galiba. Başka bir yöne döndüler.
Evet.
Bunlar...
Yanımızdan geçip götürdükleri araba bizim arabamız mı?
Hadi be.
Evet.
Kimin arabasıymış?
O zaman Han'ın arabasıymış o araba.
Gerçekten mi?
Kaan'ım sanırım Azula bizim arabalarımızı bulmuş. İşleri boş görünüyor.
Kimliklerini tespit edebilmiş mi?
Arabalar bizim Kaan'ım. Ama işleri boş. Bütün her şeyi satmışlar.
Yüzlerini görebilmiş mi?
Bilmiyorum.
Yok Kaan'ım, yemek isteyen iki gezgin izlediler.
Dayı.
Yemeklerini verdik ancak bize saldırdılar. Konuşabilir miyim?
Tabii.
Bizi korumasız bırakıp gittiniz köyden.
Köye mi geldiler?
Evet, köyü bastılar Kaan'ım.
Köy niye koruması kaldı?
Bir dakika bir dakika burada mı?
Biz bir köye gidelim. O zaman şöyle yapalım. Azula neredeymiş? Haber nereden geldi?
Azula burada Kaan'ım.
Azula kimliklerini tespit edebildin mi?
Biz onları sesinden tanırız Kaan'ım. En azından bir rastlasak.
Sesi gayet şüpheli ve belirgin bir ses.
Evet Kaan'ım. Çok belirgin bir sesti.
Evet. Belirgin bir ses diye. Nerede duysam tanırım.
Sesten belli olur. O zaman Azula yanında en iyi savaşçılarımızdan biri de dursun. İlteriş. Azula ile birlikte yola dökül. İlteriş ve Azula haydutların peşine düşsün. Diğer herkesi köyümüze bekliyorum. Bu kötü günü unutalım.